Herkese merhaba. Chiliz yani C H Z Coin ile alakalı önemli destek ve direnç bölgelerinden bahsedeceğim. Son paylaşımı on dokuz Mart tarihinde bu bölgedeyken yapmıştım ki daha öncesinde de pozisyonumu karla kapattığımı söylemiştim ve tekrar stratejimin başlaması için iki tane hareket gerekiyordu. Ya sıfır on beş beş yüz üzerinde sağlıklı bir retest hareketi birinci kademe ya da sıfır doksan üç elli dört bölgesine bir hareket. Her ikisine de alım yapacağımı söylemiştim. Dikkat ederseniz hedefe ulaştıktan sonra Chiliz'de birinci kademeyi uygulayabilmem için yüzde kırk üçlük düşüş yapması gerekiyordu. Ta bu bölgelerden biridir. Alacağım tek bir bölge vardı. O da burası. Gördüğünüz gibi çok güzel çalıştı. Şimdi birinci kademeyi bu bölgede uyguladım. İkinci kademe için sıfır altmış sekiz yetmiş, üçüncü kademe sıfır elli üç otuz dokuz, dördüncü kademe ve beşinci kademe şeklinde Chiliz'e takibi sürdürüyorum. İnşallah artık buralarda gelmez şeklinde, e, takip etmezsiniz coinleri. Her zaman için kademe şeklinde, e, coinlerde alım yapmak bir avantajdır. Ortalamayı düşürürsünüz. Yeter ki aldığınız coin'de bir ışık görün veya ona güvenin. Onun dışında sadece sabredip beklemek kalıyor geriye. Ben de bu şekilde hareket ediyorum. Şu an birinci kademeyi uyguladım, e, ve hiç stres yapmıyorum ve Çi-, Chiliz'i yüzde kırk düştükten sonra almış oldum. Bu bile psikolojik yönden beni rahatlatıyor. Şimdi artık coin paylaşımları yaparken, e, daha önceki videomda bahsettiğim, e, Excel tablosunda da alım satım miktarlarını göstermeye çalışacağım. En azından biraz daha faydası olur. Şimdi Chiliz'de kademe alımlarını gerçekleştirirken şöyle hareket edebiliriz. Şimdi birinci kademe, ben burada kademeleri yine girdim. Chiliz kademelerini. Mesela örnek veriyorum, Chiliz'de ilk kademeyi elli dolarla yaparsak eğer sıfır doksan üç elli dört bölgesinde hedefimiz sıfır on beş beş yüz. Tabii ki buradan üst direnci buradan aldıysak eğer burada satacağız. Stratejimiz gereği böyle. Ee, burada satarsak şayet dikkat ederseniz elli dolarla başladığımızda Chiliz için ayırmamız gereken bakiye üç yüz yetmiş altı dolarmış. Yani şöyle düşünün, elinizde üç yüz yetmiş altı dolar var ise kalkıp da tek bir kademeden hepsini koymuyoruz. Benim stratejim ne diyordu? Bu parayı olabildiğince böleceğiz ve ilk alımı elli dolarla gerçekleştirdiğimizde, e, kademelerin bize getireceği karları da burada tek tek görebilirsiniz. Sizin için önemli olan şu kısım, her bir kademenin ne kadar ilave yapacağınızı burada gösteriyor. Geriye sadece emirleri önceden koyup takip etmek kalıyor. Mutlaka alarm kurmanız lazım ki piyasanın anlık hareketlerinde geride kalmayalım. Anlık müdahale edebilelim. Burada her kademe arasındaki zarar farklarını da görüyorsunuz.
Yani Chiliz'de birinci kademeyi buradan uyguladık ki öncesinde yüzde kırk düşmüştü. Lütfen bunu unutmayın. Buradan beşinci kademeye düşmesi demek Chiliz'in yüzde altmış dokuz nokta yetmiş beş, yani yüzde yetmiş diyelim biz buna, düşmesi anlamına geliyor. E yüzde kırk da önceden düşmüştü. Ortalama yüzde seksen diyebiliriz. Yani siz kendinizi olabildiğince garantiye alıyorsunuz. Küçük para kazanacaksınız belki ama emin olun riski çok güzel yönetmiş olacaksınız. Birinci pozisyon doğrudan hedefe giderse elli dolarımız yüzde altmış beş kar ile kapanmış olacak. İkinci kademede yetmiş bir dolar ilave etmiş oluyoruz ve toplam kazancımız, net karımız elli dokuz dolar. Üçüncü kademede burada dikkat ederseniz kar marjında düşüş var. Bunun sebebi şu, tamamıyla e, belirlediğim destek ve dirençlere göre Excel tablosuna giriş yaptığım için hedefler bu şekilde çıkıyor. Yani kalkıp da mesela burada illaki üçüncü kademede bu fiyatı hedeflemek zorunda değilsiniz. Yani üçüncü kadememiz bizim sıfır elli üç otuz dokuz bölgesi ve satış yapmamız gereken yer burası. Eğer burada Chiliz'de önemli bir direnç olarak düşündüğünüz bir seviye varsa ki benim için kesinlikle sıfır on bir sekiz yüz yirmi beş gelene kadar takip edilmesi gereken en kolay hedefi, buradan istediği kadar aşağıya düşsün. E bu defa kar marjımız ne kadar olmuş olacak? yüzde yüz yirmi bir, yani üçüncü kademeye oldu ki düştü diyelim. Doğrudan emrinizi e, buradaki kademeye göre değil sıfır on bire göre de girebilirsiniz veya size kalmış bir şey, isterseniz sıfır on beş beş yüzü tek bir hedef olarak da takip edebilirsiniz. Ama benim stratejimi ben bu şekilde uygulayacağım ve uyguluyorum. İşte kademeler bu şekildeydi. Eğer ilk alımı yüz dolarla yapmış olursak şayet dikkat ederseniz yedi yüz elli iki dolar toplam ayırmamız gereken paraymış ve kademe alımları da burada gördüğünüz şekilde. İşte ilk alımımızı beş yüz dolar şeklinde yaparsak Chiliz'e ayırmamız gereken toplam paramız üç bin yedi yüz altmış iki dolarmış ve ilk kademeyi beş yüz dolarla yapıyoruz ve buradaki kar marjlarımızı da görebilirsiniz. Tabii ki ilk kadememizi e, bin dolarla yapacak olan varsa, ki yani bilmiyorum belki de vardır, o zaman da yedi bin beş yüz dolarını bu şekilde kademelere bölerek hareket etmesi gerekiyormuş. Yani Chiliz'de ben olsam kesinlikle böyle hareket ederdim. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bilgi paylaşımıdır. Lütfen bu da unutulmasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.